Herkese merhabalar. Bugün iki adet ürün incelemesi yapacağız. Birinci ürünümüz Baseus'un encok serisi kablosuz kulaklık. İkinci ürünümüz de Baseus'un geçenlerde de incelediğimiz Gamo serisinin bir Bluetooth gamepad'i. Öncelikle isterseniz Bluetooth kulaklıkla başlayalım. Ürünümüz Baseus encok serisi D sıfır yedi modeli. Arka kısmına baktığımızda hologramı yine görüyoruz. Gerçek bir ürün olduğunu bu kısımdan anlıyoruz arkadaşlar. Bu kısma mutlaka dikkat edin. Ürünümüzün iki yüz miliamperlik üç nokta yedi voltluk bir bataryası var. Micro U S B ile şarj olduğunu bu kısımdan görüyoruz. İçini açıp bir bakalım. İçerisinden bir kullanım kitapçığı çıkıyor. Genelde Baseus ürünlerinde zaten İngilizce seçeneği var sadece. Bunları da kenara koyalım. Kulaklığımızı çıkaralım. Kulaklığımız genel görüntü olarak bu şekilde teleskopik olarak ayar kısmı var. Burada numaralandırmalar var. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Her iki tarafta da. Üst kısımda güzel, yumuşak, gerçekten kaliteli bir kısım var. Muf tarafları gayet güzel. İçindeki filtre kısmı bence başarılı. Sağ ve sol taraf bu şekilde belirtilmiş, right left şeklinde. Burada üç adet tuşumuz mevcut. Ses açma, kapatma, müziği ileri geri sardırma, play ve pause tuşlarımız burada. On off tuşumuz da hemen micro U S B girişinin yan kısmına konumlandırılmış. Bu şekilde açıp kapatıyoruz. Burada bir üç buçuk milimetrelik giriş kısmı var. Bu ne diye soranlar için bu şekilde bir kablomuz mevcut. Kablolu kulaklığa da çevirebiliyoruz. Kablolu kulaklığa çevirebilmemiz bunu PlayStation'da da muhtemelen kullanabilmemiz anlamına geliyor. Gerçekten güzel bir özellik. Kablomuz iplik örme Güzel bir kablo. Bir kısmı Type A, bir kısmı micro U S B şarj kablomuz mevcut. Çok kaliteli bir kablo diyemem açıkçası. Dilerseniz bir telefona bağlayıp nasıl ses verdiğine bakalım. Cihazımızı açıyoruz. Evet, eşleştirmek için ledleri yanıp sönüyor. Bir telefonumuzdan Bluetooth'umuzu açalım. Evet, Baseus encok D sıfır yedi olarak gösterdi. Eşleştir diyoruz. Evet, bağlandı diyor ve pil seviyesini bu kısımdan görebiliyorsunuz. yüzde doksan şarj olduğunu bu kısımdan görebiliyoruz. Telefonumuzu kulaklığımıza bağladık. Bir tane videomuzu açalım. Intro kısmımızdaki müzikten bir bakalım nasıl sesimiz çıkıyor. Şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, şu an dışarıya sesi zaten veriyor. Kulağınıza taktığınızda da kesinlikle dışarıyı duyamıyorsunuz. Dış sesi almıyor. Kulağımızı içine alan bir tasarımı yok. Çok geniş bir tasarım değil. Kulağımız tamamen içerisine girmiyor. Şu anda en çok merak ettiğim, kabloluya çevirdiğimizde ses farkı oluyor mu? Onu bir deneyimleyeceğim şimdi. Bluetooth'umuzu kapattık. Kulaklığa kablo ile bağlantı kurduk. Bir ses farkına bakalım. Gayet iyi. Bluetooth'la zaten sesi gayet güzel. Tizleri, basları güzel veriyor. Hafif tizlerde problem var. Kablo ile de kullanımı bizim için tabii ki bir artı. Çünkü genelde Bluetooth kulaklık alanlar acaba PlayStation'da bu kulaklık çalışır mı sorusunu soruyor. PlayStation'da da kablolu olarak deneyeceğim. Videoya öyle devam edelim. PlayStation'da denediğimde ne yazık ki kablolu bağlantıda da mikrofon bağlanmadığından Fortnite gibi oyunlarda mikrofonumuz aktif olmuyor. Kabloyla konsoldaki kola bağlayarak sesi duyabiliyoruz ama mikrofondan karşı tarafa sesimiz gitmiyor. Zaten bu kulaklıkları genelde alma amaçları telefonumuza bağlayarak müzik dinlemek. Gayet başarılı bence. Başlık kısımları da dönebilseymiş daha güzel olurdu düşüncesindeyim. Bu başlık kısımlarında hafif bir oynama payımız var. Bu şekilde oynuyor.
Baseus'un amblemi de üst kısmımızda mevcut. Kulaklığın incelemesini bitirelim. Dilerseniz gamepad'imizin incelemesine başlayalım. Gamepad'imiz yine Baseus'un Gamo serisi. Arka kısmında hologramımız mevcut. beş yüz elli miliamperlik bir bataryasının olduğunu gösteriyor. Bu kolu nerelerde kullanabiliriz? Genelde Nintendo'larda kullanılan bir kol. Ancak biz bunu Bluetooth'la telefona bağlayıp oyun oynamayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Öncelikle bir kutumuzu açalım. Şeffaf, transparan bir yapısı var kolumuzun. Yakından incelemek isteyenler için. Şu kısımlarda motor bağlantıları var. Vibrasyon kısımlarımız. İçerisindeki bataryayı da bu kısımdan görebiliyoruz. Xbox kollarını andıran bir tasarımı var. Kolay bir kullanım sunacağını tahmin ediyorum. Şarj soketi Type-C. Sevindiğim yönlerinden biri bu. Ucuz ürünlerde genelde micro U S B kullanılıyor. İçerisinden bir şarj aleti çıkmadı. Kutumuzu yan tarafa alalım. Evet, cihazımız bakalım nasıl açılıyor. Home tuşuna basılı tutuyorum. Evet, mavi bir led yanıp sönüyor. Gamepad'imizi Android cihazlarla nasıl eşleştiriyoruz? Bir onu göstereyim. Burada bir home tuşumuz var. Buna basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi lambaları yanıp sönüyor. Android moduna almak için X ile birlikte home tuşuna basılı tutuyoruz. En soldaki led yanıp sönmeye başlıyor. Cihazımızın Bluetooth'unu yenileye tıklıyoruz. Burada evet Gamepad çıktı. Tıklıyoruz. Eşleştir diyoruz. Şu anda gamepad'imize bağlandı. L E D sabit yanıyor. Peki bu gamepad'i nasıl kullanacağız? Açıkçası ben de ilk defa deniyorum. Birlikte göreceğiz. Evet, üst kısımdan bir fiziksel klavye yapılandırın kısmı var. Varsayılan gamepad gösteriyor.
Evet, normal bir ana menümüze gelelim bakalım. Şu tuşa bir basalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi uygulamalar arası joystickle ve şu tuşla geçişimizi yapıyoruz. Fortnite'ı açalım. A tuşuyla bir Fortnite'ı deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Ayrıca bu cihazı bir Android T V videosu çekeceğim yakında. Bu Android T V'de de oyun oynamayı deneyeceğiz. Evet, ayarlara girelim. Buradan oyun kolu ayarları. Gördüğünüz gibi oyna Y bastım. Evet, tuşları deneyelim. A zıplama, B ile inşa, R Z ateş tuşumuz. Joysticklerimiz de şu anda gördüğünüz gibi aktif. Gayet güzel oynatıyor. Şu eksi tuşuyla haritaya giriyoruz. Artıya bakalım. Ayarlar, evet. Home tuşumuza bastığımızda da çıkış yapabiliyoruz. Bu kolla telefonumuzdan Fortnite oynayabiliyoruz. Tabii ki P U B G'de oynatmayabilir. Oyunların desteklemesi lazım. Peki bu kolu Android dışındaki cihazlara nasıl bağlıyoruz? Yine Home tuşuyla diğer tuşlara bir kere bastığımızda buradaki ledler değişiyor. Y'ye bastığımızda farklı moda geçiş yaptı. Nintendo'ya, Android'e, Windows'a bu şekilde buradan geçiş yapabiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.